Merhaba arkadaşlar, Merak Ettiklerimiz kanalına hoş geldiniz. Laik yaşam tarzını tamamen reddeden, toplumdan izole bir hayat, Harediler topluluğu. Harediler veya Yahudi Haredileri, laik yaşam tarzını tamamen reddeden Ortodoks Yahudilik inancına mensup kişileri tanımlıyor. Onlar için Yahudiliğin en muhafazakar kesim denilebilir. Bu nedenle Ultra-Ortodoks Yahudiler olarak bilinirler. Haredi kelimesi İbranice korku anlamına gelen Harada kelimesinden türetilmiştir. Haredilerin yaşamları Yahudi yasa sistemi olan Halacha'yı en iyi şekilde uygulama üzerine kuruludur. Günümüzde Haredilerin büyük bir çoğunluğu İsrail'de yaşamakta. İsrail nüfusunun yüzde onunu oluşturmaktadır. Ortodoks Yahudiler ağırlıklı olarak Kudüs ve Bnei Brak şehirlerine yerleşmişlerdir. İsrail'in yanı sıra Amerika'da, Brooklyn'da da geniş bir Haredi nüfusu yaşam sürmekte. Dünyada toplamda bir buçuk milyon civarında Haredi bulunmaktadır. Toplumdan izole bir hayat sürmeleri onları İsrail hükümetiyle en çok sorun yaşayan grup olarak öne çıkarıyor. Sınırları içerisinde yaşam sürmelerine karşı İsrail'in varlığına tamamen karşılar. Nedeni ise Mesih gelmeden İsrail'in kurulmasının doğru olmadığına inanmalarıdır. Terör, savaş gibi olayların meydana gelmesi ve gayrimeşru bu duruma bağlanıyor. Harediler toplumsal düzeninin devamlılığını sağlayan pek çok uygulamaya da karşı. Bildiğiniz üzere İsrail'de erkeklerin ve kadınların askerlik yapması zorunlu. Ortodoks Yahudiler askerliği kabul etmiyor ve sık sık protesto gösterileri yapıyorlar. Askerliğin dini inançlarını yapmalarını engelleyeceğini düşünüyorlar. Reddettikleri diğer bir uygulama ise laik eğitim sistemi. Haredi Yahudilerin çocukları yalnızca kendi anlayışlarıyla eğitim veren dini okullara gidiyorlar. Haredi okullarında matematik, İngilizce, fen gibi dersler ya tamamen kaldırılmış ya da son derece kısıtlı şekilde veriliyor. Ağırlıklı olarak dini eğitim almalarından dolayı Haredilerin iş hayatına atılmaları da oldukça zor oluyor. Onlar daima işe alınacak son kişiler olarak görülüyorlar. Her ne kadar ön yargılı bir yaklaşım olsa da Haredi erkekleri işverenler tarafından tembel ve beceriksiz olarak nitelendiriliyorlar. Yapılan araştırmalara göre günümüzde Haredi erkeklerin yüzde altmışı çalışmıyor. Bu durum modern Yahudiler tarafından hoş karşılanmıyor elbette. Giyim tarzları sayesinde onları tanımak çok kolay. Harediler kıyafetleriyle on sekizinci yüzyıldan kalma bir görüntü çizerler. Erkekler siyah uzun ceket, siyah şapka ve saçlarının favori kısımlarının uzunluğuyla tanınıyor. Kadınlar ise genellikle nötr renkler giymeyi tercih ediyor. Çoğunlukla saçlarını kapatan Haredi kadınlar bu iş için kimi zaman peruk kullanıyorlar. Kadınların pantolon giymesi kesinlikle yasak. Ortodoks Yahudilerinin inançlarına göre kadınların başlarını örtmeleri gerek. Bunun dışında pantolon giymeleri de yasak. Kadınlara yönelik baskıcı tutum bununla da kalmıyor. Erkek ve kadınların toplum içinde yan yana gelmelerini onaylamıyorlar. Toplum taşıma araçlarının kadın ve erkeklerin birlikte oturmalarına karşı tepki gösteriyorlar. İsrail'de Haredilerin kullandığı kadınların önde, erkeklerin arkada oturduğu özel otobüsler sefer yapıyor.
Radikal bir yaşam süren Yahudi Haredileri teknolojiye de pek haşır neşir değiller. Yalnızca tuşlu telefonlar kullanıyorlar. Harediler, Filistin işgali esnasında İsrail hükümeti karşısında bir tutum sergilemişlerdir. Bulundukları topraklarda barış içerisinde yaşamayı savunmuşlardır. Diğer Yahudilerin aksine Harediler, İsrail Bağımsızlık Günü'nü kutlamazlar. Hatta o gün Filistin bayraklarını alarak Filistin'e destek protestoları düzenlerler. Harediler için çocuk sahibi olmak önemli. Harediler genellikle kendi inançlarına sahip kişilerle evlenir. Bu ultra-ortodoks Yahudi toplumunda çocuk sahibi olmak oldukça önemlidir. Genç yaşta evleniyorlar ve ortalama altı yedi çocuk sahibi oluyorlar. Hızlı nüfuslarının artması İsrail hükümeti için sorun teşkil etmekte. Devletten aldıkları çocuk yardımları geçinmeleri İsrail'de yaşayan diğer topluluklar tarafından pek de hoş karşılanmıyor. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.